Günaydın.
Günaydın.
Japonya'da dördüncü günümüze merhaba.
Merhaba.
<laughs> Evet, dört gün oldu.
Dört gün oldu la. Çok fazla oldu.
Çok çabuk geçiyor zaman. Bugün dünkü videomuzda, ay en sonki videomuzda söylediğimiz gibi Teamlabs'a gidiyoruz. Çok heyecanlıyım, merak ediyorum. Çünkü o kadar çok görüyorduk ki yani buraya gelip de oraya gitmemek olmazdı. Sıraya bakın.
Kevserler nerede? Dışarıda bizi mi bekliyorlar?
Onlar da sırada açılmadı ki. Dışarıda bekliyorlar, evet.
Teamlabs.
Bugün de yine Kevserlerle beraberiz.
<laughs> Her zaman olduğu gibi.
Güya sabah erken saat aldık ki boş olsun. Yani o zaman normal saat ne kadardı merak ediyorum. Evet, şimdi şöyle bir bekleme alanına geldik. Buradan gireceğiz herhalde.
Buradan mı?
Çok iyi. Çok büyüleyici. Oha. Şimdi şöyle oyun gibi şeyler yapmışlar. Onların üstünden gitmemiz lazım ama ben o kadar inceyi seçtim ki.
Böyle geri mi gideceğim acaba?
Çok güzel. Şimdi bizi buraya getirdiler.
Niye paralı mı?
Yani buraya geldik daha doğrusu. Buradan resim seçip boyayabiliyoruz.
Kelebek, bu da kelebek, balina.
Sadece uçak ve kartal mı var?
Ne, boyuyor muyuz bunları?
Yo.
Ha tamam, ben kelebek alacağım. Durduk. Boya yapıyoruz.
Mavi.
Evet, Enes Fenerbahçeli bir uçak çiziyor. Ben de bir kelebek aldım. Sonra bu makineye scan ettireceğiz ve kendi çizimimiz uçacak burada. Bakın arkadaşlar, bu boy benim boyadığım kelebek. Bu da uçan kelebeğim. Kevser, seninkini de göster.
Ya benimkini niye çekmiyor?
Tamam.
Benimki bu benim. Görüyorsunuz.
Ozan'ın Galatasaray uçağı ve şurada.
Uçağım nerede?
Orada orada yukarı gidiyor.
Aa, uçuk kaybolacak galiba be.
Bakın, aha geliyor.
Gel baba gel.
Kevser senin kelebeğin nerede? Ha burada. Bakın bu da Kevser'in kelebeği. Ve Kevser'in boyaması, <laughs> sanat eseri. Enes kendi uçağını
Evet ya.
Ha.
şu an yönetiyor.
Hayır, yönetiyor bir de.
Evet, çok iyi değil mi?
Tersten gideceğim ya. Öbür türlü ismim gözükmüyor.
Aziz'in mikrofon içeride biraz kötüydü ya.
Şimdi sulu bölmeye gidiyoruz.
Evet.
O yüzden ikimiz ayakkabılarımızı çıkarttırdılar.
Dikkat edelim.
Enes bunu tutar mısın?
Canlı mı hepsi?
Evet, diyor ki yavaşça dokunun diyor. Hepsi canlı. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık oradan. Bence genel anlamında değerlendirirsek eğer gayet hoş ve güzel bir yer. Ee, bence gidilmesi, görülmesi gerekiyor. on numara bir yer. Ben çok beğendim.
Evet.
Çok hoşuma gitti benim.
Yani yirmi ila otuz euro arasında bir fiyatı vardı. Kesinlikle değer. Bir de zaten o kadar çok resim çekiyor, çekebiliyorsunuz ki. Hani elinizde bütün Instagram resimleriniz de olmuş oluyor. Bence kesin değer. Zevkliydi. Ve sadece şey de değil. Hani mesela işte girdiniz, bakıyorsunuz çıkıyorsunuz da değil. Kimi yerde küçük oyunlar falan vardı. İşte yok bazen suya bastık. Yok işte yumuşak yastıklara falan bastık. Bence güzeldi. Gidiyoruz.
Şimdi nereye gidiyoruz? Sıra sende al.
Japonya'nın özgürlük heykeline gidiyoruz. Yani Amerika, Amerika'dakinin aynısı burada da var. Biz de bakmaya gidiyoruz. Vay be, görmedik demeyiz arkadaşlar.
Ben bunu Amerika diye millete kakalama mıyım lan?
Şimdi böyle bir pet shop'a geldik. Burada çoğunlukla hep küçük cins köpekler e, sahipleniliyor. Ve şuraya bakın arkadaşlar. Sanki çocuk reyonu. Burada da böyle atıştırmalıklar var. Ben de birkaç tane Mikey alacağım. Japonya'dan. <laughs> Ha bir de şunları göstereceğim. Bakın burada dondurma bile var. Dondurma var. Kedi köpek için şöyle pastalar var. Allah'ım çok iyi. Bu ne? İnanamıyorum. Şunun tatlına bakın. Bu ne? Yani bu ne? Bu şimdi köpekler için mi yapılmış? İnanamıyorum. Evet, patili var. Croissant yapmışlar. Köpekler için. Aha gong. Karşılıklı yeriz. <laughs> Şimdi kedi yerine geldim. Kedilerim için bakıyorum şu an. Şöyle bir tane alayım. Ya benimkiler bunlardan çok seviyor. Şu böyle sıkmalık var ya. Aha şunu alayım. Küçük küçük daha iyi. Dur ya hadi. Böyle küçük paketteler daha iyi. Bölüşmek zorunda kalmam. Bir de bir şey daha almak istiyorum ama değişik bir şey bulamadım şu an kediler için. Kız ne yapıyorsunuz siz? Hiç gerçek gibi değil.
Bunları yatıracağım böyle yere.
Allah Allah Allah. Şunun tipisine bakın, şunun tipisine.
Şunlar çok kavga ediyor.
Yine geldik Seria'ya. Yani her şeyin yüz yen olduğu o market.
Aa, tam senin.
<laughs> Bak girer girmez başladık.
Ama ne bu?
Daha bismillah demeden. Süper ya.
Bence bununla kendim bir şey yapabilirim.
O kadar çok şey var ki arkadaşlar. Hediyelik, çorap, işte ne bileyim mutfak eşyaları, çocuklar için. Her şey, aklınıza gelebilen her şey var. Ve hepsi yüz yen. Şimdi şöyle yemek yerine geldik. Körili tavuk ve pilavlı. Burası helal bir yer.
Evet.
İnşallah.
Yanında mescit de var. İstersen namaz.
Evet, yan tarafta da mescidi var şu tarafta. Arkadaşlar şimdi biz Kevser'le konuşuyorduk. Şöyle kaşık verdiler.
Sadece çatal. E, kaşık.
<laughs> Sadece kaşık verdiler.
Ben de şey... Neyse onu tam söyleyeyim.
Şey konuştuk. Mesela Kevser'le ben biz her şeyi çatalla yiyoruz. Her şeyi.
Evet.
Yani bir tek çorba kaşıkla. Onun haricinde her şey çatalla olmak zorunda. Ben hiç o kaşık insanı değilim.
Evet. Ben de diyeyim sadece çorba aynen.
Siz hangisisiniz? Yorumlara bekliyorum.
Evet.
<laughs> Mesela pilav. Sadece pilav olsun. Çatalla yerim.
Evet.
Makarna. Sadece çatalla.
Kuru fasulye pilav. Yine de sadece <laughs> onu karıştırırım.
Evet. Aynen öyle.
Yerim.
Kaşıkla hiçbir şey aklıma gelmiyor yani.
Asla yiyemem.
Şöyle kaşıklamak bana çok tuhaf geliyor.
Aa mantı. Mantıyı kaşıkla mı yiyordum? Ben şimdi önüme gelse anlarım.
Ama makarnayı hiç, kim, hiç kimse kaşıklamaz.
Şimdi pardon, bir mantı bir de çatal alabilir miyiz?
Mantı alabilir miyim?
Biz bir seçim yapacağız.
Dünyanın hiçbir yerinde makarnayı kaşıklayanı görmedim.
<laughs> Bizim için çok önemli.
Çok.
Küçük bir araydı.
Benim <laughs> gereksiz bilgi verme hastalığım.
Geldi. Çok güzel kokuyor bu arada.
Sosu çok iyi. Evet, dene bir.
Yiyelim, yorumları sonra.
Bir dakika.
Evet, burası da böyle.
Yemek yediğimiz yer burasıydı bu arada. Bakın helal yazıyor yine.
Bakayım bir gittik mi biz oraya?
Hadi değerlendirelim yemeği. Puan on üzerinden.
Ben on veriyorum.
Ben on üzerinden yedi veriyorum çünkü sosu o kadar çok ki bir yerden sonra beni baydı. Ama yoksa çok güzel. Köri seviyorsanız kesinlikle yiyin.
Aa, ich fand das ge- Ee, ben sekiz. Çünkü güzeldi.
Ben on veriyorum çünkü çok soslu olduğu için çok güzel.
Ben altı veriyorum. Ben çok beğenmedim.
Bence sen beş ver.
Ya ben şu şeyden dolayı beğenmedim. Ben sos sevmiyorum çok. O yüzden.
Anladım, ben de soslu yemek
Evet, Enes genel olarak böyle
Al sos.
yemiyorum.
sos, sulu gibi şeyleri çok sevmediği için onu biraz rahatsız etti ama cidden yani sosun içinde yüzüyor yemek.
Burcu buldum bir yer.
Şimdi nereye gidiyorduk Kevser?
No smoking yazıyor da hiç.
Shinjuku.
Şimdi şuraya gidelim mi?
Shinjuku. Gidelim, çok güzel duruyor.
Baksana mit creme brûlée.
Bakayım.
Evet, şimdi o dediğimiz kafeye geldik. Bu arada acayip dolu. Yani kamerayı kaldıramıyorum bile. Şöyle bir cheesecake var. Nasıl Kevser? Gerçekten mi? Oldu, hadi bakalım. Ben böyle tiramisu'lu bir içecek aldım. Bu tarçınlı. Bakın tarçını da böyle yakıyorlar. Bu da mangolu. Yok pardon. Portakallı. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Shinjuku Gyoen. Parayla beş yüz yen.
Kapalı.
Normal şey Suica kartı değil mi? Suica kartınızla da girebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakın böyle botanik bahçesi gibi. Ve
Alice'in birinci sezonun birinci bölümü burada yayınlandı. Yüzde bir milyon. Bak aynı botanik bahçe aynısı.
aynısı, evet. Gerçekten de burada yayınlanma olma.
Ve içeride insanlar da var. Hadi içeri gidelim.
Bakın bak bak yukarı üst katı da var gerçekten.
Aynen.
Arkadaşlar araştırdık ve gerçekten burası.
Şimdi botanische
Bakın şurada mesela Arisu oturup demiyor mu neredesiniz? Ha pardon, o sarışın çocuk oturup burada diyor ki söylemeyeceğiz nerede olduğumuzu falan diyor.
Burada.
Ve bu köprüde o diğer çocuk, diğer arkadaşı, o en masum olan ve kız can veriyorlar.
Bak burası. Dışarıdan bak. Dışarıdan bak baksana.
Evet orası orası. Hadi.
Orası çok benziyor. Filmin içindeyiz Enes.
Evet.
Çok güzel ve çok büyük. İçerisi bayağı büyük. Tam böyle dinlenmelik. Böyle Tokyo'nun o sakinliği, doğası. Şu görüntüye baksanıza biraz da böyle Amerika gibi duruyor. Biz de buraya şimdi <laughs> oturduk. Burada da kafe var. Starbucks daha doğrusu. Biraz dinleneceğiz.
より俺は勝利の女神を信じてよ。ビンディチェ首に鎖、あ鹿で垂れるイカれたジェーピー。頭痛いけど仕方がないな。誰のためになんて生きてもないし、誘惑に飲み込まれへん。
Getir bastın mı tamamdır.
Sen dur de bana.
Sınırdayız arkadaşlar, sınırda.
Sen dur de.
Tamam, biraz da bu tarafa götüreyim istersen. Burada.
Bana.
Böyle böyle.
Sağ.
Ya hero ya mero.
Hadi bakalım.
Böyle istedim.
Oha.
Baksana ne yaptı.
Bas.
Lan inanmıyorum ya.
Lan şerefsiz ya.
Of.
Yüzüm kalmadı galiba. Yüzüm kalmadı.
Böyle böyle fakirleşiyorsunuz.
Gece bunu alacağız.
Bu? Böyle mi?
Tamam. Dene bir.
Ay ne olur alsın artık lütfen.
Geldi. Geldi.
Aldı, aldı.
Oh yeah.
Kevser aldı.
Sonunda be.
İşte bu be. İşte Kevser de kazandı arkadaşlar.
New Mario.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kaç paraya kazandım ben bunu?
on bin.
üç yüz.
Ne ya?
beş yüz yene.
beş yüz.
Hiç niye uğraşıyor?
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Yarın beşinci gün. Zaman çok hızlı geçti.
Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Osaka'ya gidiyoruz.
O zaman bye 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 bye.
Yarın Shinkansen'le Osaka'ya gidiyoruz.
Hazır mısınız Osaka'ya?
Ne?
Osaka'ya hazır mısın?
Oo, bayağı hazır.
<laughs> Ay ay ölüyor yorgunluktan.
<laughs> O zaman bye bye.
Hadi bye bye.
Bye bye.
Bye bye.